Pusat, hangisini giyeceksin oğlum? Formalardan hangisini istiyorsun? Göster.
Poste.
O bahçe mi? Bahçe hangisi?
Bu balile.
Bahçe hangisi?
Bu.
Bu. Sen hangisini giymek istiyorsun şimdi?
Poste.
Hangisini giyeceksin?
Bu.
Onu mu giyeceksin?
E.
Bahçe ne olacak? Aha! Lan niye attın onu? Formayı niye attın oğlum? Onu al bakayım oradan. Onu al oğlum. Onu getir buraya. Onu getir buraya. Onu getir. Onu niye giymiyorsun? Hangisini giyeceksin?
Bu.
Niye?
Bana.
Hangisi? Bu ne oğlum?
Bana.
Bayrak mı? Aferin sana.
No, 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 no.
<laughs> Bu ne oğlum?
Poste.
Hangisini giyeceksin?
Poste.
Bayrak nerede? Bayrak. Sen şimdi hangi formayı giymek istiyorsun? Bana söyle. Niye onu giymek istiyorsun oğlum? Niye? Bahçe ne olacak? Bahçeyi giymek istemiyor musun? Niye?
Ay, bu. Ben.
<laughs> Tamam. Tamam hadi.
Poste, poste.
Bak bu yoldan dönüş yok ama. Sana söyleyeyim. Sonra Fenerbahçe'ye dönemezsin ama. Tamam hadi bak. El salla kameraya. Bay bay yap.
Baba.
Öpücük at kameraya. Heh. Hangisini seviyorsun sen?
Bu.
Niye?
Bu, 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 bu.
Tamam hadi.
Bom, bom.